Arkadaşlar merhaba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bir tane daha video çekeceğim sizin için. Bakın arkadaşlar. Onu o hala orada duruyor. Arkadaşlar bakın. Tam şurada bir yerde pembe bir şey var. Bakın bakın. Arkadaşlar o tespih. O tespihi almaya çalışacağım. Bastonla. Arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane bastonumuz var. Bunu alacağım şimdi. Ve o tespihi almaya çalışacağım. Arkadaşlar onu görebiliyorum ben şu anda. Şöyle tuttum da ucundan arkadaşlar. Ama bu kopacak. Arkadaşlar şimdi ben size göstereyim. Ve benim o videomu bir kişi seyretmiş, ona çok teşekkür ederim. İnşallah öbür videolarımda like atar. Bakın arkadaşlar burada bilgisayarımız var. Birazdan annemin telefonu şarj olunca bilgisayardan video da çekeceğim arkadaşlar. Sizin için GTA 5 videosu. Köpeğimle birlikte silahçıyı soyacağız. Sonra gelin bakın size şöyle. Arkadaşlar bakın şurada bir tane tatlımız var. Şöyle. Bakın. Böyle bir çiçeğimiz var. Böyle. Arkadaşlar bakın şurada bir tane mısırımız var. Büyüyor, size göstereyim onu hemen. Bakın arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar videomu bitiriyorum. Siz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.